Baba parasıyla kahramancılık oynamadığım için mi? Aman canım, ne derseniz deyin, zaten sikimde değil.
Stilde yaşıyoruz orijin. Vakti gelince sallarım rating. Online online. Babalar online, kara paranın iki takış kovaladık full time. Arada bir sinyalim telefonum.
Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı? Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Kan gibi körpe kader komik. Omurgasız yaşayıp böbürleniyorlar Ali'yi sırtından vuran ülkem gibi.
Nerede onlar da o yürek? Anca fare gibi sokaklarda yaşar maşallah. Biz her dakika sahnedeyiz ha.
Boza beş eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hele.
Dostu düşmana anasını atıyor. Yaptı yine saçlarını sapsarı. Taktı takıştırdı altınları. Bir bakışıyla kalbimi çaldı. Bu kız var ya çok kaymaklı. Yaptı yine saçlarını sapsarı.
Crazy.
Kralı gelse de yıkılmıyor.
Şimdi bak benim gözlerime. Sence bende tehdit edilecek bir model var mı lan? Ha?
Karanlık hisset lan. Severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekil lan fissek. Elimizde kara bir liste.